Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Hayırlı, bol, bereketli üretimler diliyorum. Bugün sizlerle beraber sevgili arkadaşlar bize sıkça gelen mesajlar doğrultusunda ve merak edilenler listesinde şu aralar üst sıralara çıkmış olan bir e, konuyla alakalı bir video çekeceğiz sevgili arkadaşlar. Nedir? Kuşlarımıza yaptığımız kürler ile alakalı e, epey bir kafa karışıklığı olmuş. E, merak edilen bazı sorular var. Bunlarla alakalı konuşacağız. Tabii ki beni çok eski takip eden arkadaşlarım bilirler ki ben her zaman e, gelişi güzel yapılan kürlere hep karşıyım ve hala da karşıydım. Karşıyım sevgili arkadaşlar. Bu yüzden altını çizerek söylemek istiyorum ki e, lütfen gelişi güzel kuşlarımızı deney tahtasına çevirecek şekilde kür uygulamalarımızı e, yapmayalım sevgili arkadaşlar. Şimdi e, bir öbür kameraya geçeceğim. Size hem içeriği göstereyim. Böyle devamlı kameranın karşısında olup canınızı sıkmayayım. Hem gezelim hem de sevgili arkadaşlar konumuzdan bahsedeceğiz. Ve daha sonrasında ben e, temizliğe geçeceğim için hızlı hızlı anlaşılabilir şekilde e, sizlere bu kür olayını anlatmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Bir öbür kameraya geçelim. Evet sevgili arkadaşlar. Ne dedik? Yeri zamanı geldiğinde tabii ki e, iyi bir kür programı ile kuşlarımızın sağlığını arkadaşlar korumak, hastalıklara karşı e, dirençli e, olmalarını sağlamak için ne yaparız arkadaşlar? Kürlerimizin uygulamalarını yaparız. Kuşlarımız e, dediğim gibi hastalıklara karşı dirençli olsunlar, sağlıklı bir şekilde e, üresinler ve e, bu kürleri uygulamamız bu yüzden ne oluyor? Gerekli oluyor sevgili arkadaşlar. Tabii ki kür uygulamalarımızda dışarıdan gelen kuşlarda da sevgili arkadaşlar kesinlikle kürlerimizi yapmadan ne yapmıyoruz ee, sevgili arkadaşlar? Yabancı kuşlarımızı kafesimize, üretimhanemize almıyoruz. Bu yüzden de e, yabancı kuşları üretimhanenize katmadan önce e, kürleri yapmanız sizin faydanıza, üretimhanenizin faydasına olacaktır. Videoyu eğer ki e, ileriye sarmadan sonuna kadar e, izlerseniz arkadaşlar işinize yarayacak e, birçok bilgi bulacaksınız. E, öyle bir video hazırlamak hazırlamaya çalıştım çünkü e, bu videoda da sevgili arkadaşlar katkısı bulunan çok sevdiğim, e, kardeşten öte dostum, Kanaryacı Nazım Şen kardeşime de e, çok teşekkür ediyorum. Onun da katkıları büyük çünkü e, ve aynı zamanda da buradan kendisine selam olsun. Allah acil şifalar versin. Bir an önce e, yanımıza gelmesini sevgili Nazım arkadaşımdan e, diliyorum. Allah yardımcın olsun kardeşim. E, İnşallah en kısa zamanda tekrardan birlikte olup kuşlarımızla olan serüvenimize senin de bilgilerinle ve e, tecrübelerinle beraber karşılıklı fikir alışverişi yaparak üretime, üretmeye ve hayvanlarımızı sevmeye devam ederiz kardeşim. Tekrardan e, acil şifalar diliyorum sana sevgili kardeşim. Evet dostlar, kür sıralamamız nasıl olacak? İlk olarak arkadaşlar ben size kür sıralamasını sayıyorum. Kalemi kağıdı alın, not edin arkadaşlar. E, düzgün kullandığım e, kürlerin list, kür listem bu şekilde. Evet, ilk olarak arkadaşlar iç parazit yapıyoruz. Daha sonra koksidio, artın, ardından sevgili arkadaşlar antibiyotik ve sonrasında da ne yapıyoruz arkadaşlar? Mantar kürümüzü geçiyoruz. Kür aralarında e, bir gün vitamin, bir gün probiyotik geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Dış parazitte tabii ki e, üretimden en az bir ay önce dış parazit uygulamanızı da yapmayı sizlere e, tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, ilk kürümüz nedir? İlk kürümüz arkadaşlar demin de sıralamasını yaptığımız gibi iç parazit uygulamamız arkadaşlar. Ne kullanacağız iç parazit uygulamamızda? Sitraks ve andazol kullanacağız arkadaşlar. Eğer ki bulamazsanız e, kontil de işimizi e, görecektir. Kullanım şekline gelecek olursak sevgili arkadaşlar, Sitraks ve andazol e, bunlardan arkadaşlar birer milim birer milim çekerek sevgili dostlar ne yapıyoruz? bir litre suya e, bir gün uyguluyorsunuz. Sabahın erken saatlerinde e, ilacı vermeniz iyi olacak. İlacı uygulamadan bir gün önce ne yapıyoruz? Akşamdan e, suluklarımızı sevgili dostlar kafeslerden topluyoruz ve sabahleyin de e, erken saatlerde ilacımızı kafesimize takıyoruz. Daha sonrasında dört saat sonra arkadaşlar e, ilacı çekip kafes temizliğimizi yapıyoruz. Ardından da sevgili arkadaşlar eğer ki e, mümkünse e, A ve K vitaminli bir mama e, vermeniz iyi olacak. Çünkü e, bildiğiniz gibi kurtlar e, dökülürken bağırsak duvarlarını kanattığı için kanamaları durdurmada A ve K vitamini takviyesi yaparsanız e, bu bizim işimizi görecektir. Tabii ki iç parazit uygulamamız bununla bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Ne yapıyoruz? on gün sonra tekrardan e, aynı şekilde iç parazit kürümüzü uyguluyoruz. Tabii ki bunun da sebebi İlk uygulamada sevgili arkadaşlar ölen kurtlar bildiğiniz gibi lavralar bırakıyor ve bu olgunlaşan lavraları da bizler ne yapıyoruz? İkinci, yani on gün sonra uyguladığımız bu iç parazit uygulaması ile onları da öldürmüş oluyoruz temizlemek amaçlı olarak. Dediğim gibi ikinci kürümüz de bu yüzden e, iç parazit de önemli. Evet, bir diğer e, ne dedik arkadaşlar, iç parazitten sonra koksidiyoz e, dedik sevgili dostlar. Nedeni ise e, iç parazit koksidiyozu arttırabiliyor. E, bu kürde koksijel kullanıyoruz. Koksijel, amprolium ve vitamin kompleksi içinde e, rondizal da var sevgili arkadaşlar. E, sistemi temizliyoruz. Lakin e, koksidiyoz ilacı verirken ne yapıyoruz? B vitamini arkadaşlar vermiyoruz. İlacın etkisini çünkü azaltıyor. Tabii ki e, B vitaminini çok da verirseniz bu sefer de koksidiyayı tetikliyor arkadaşlar. beş gün boyunca e, koksidiyoz uygulamamızı yapıyoruz. E, unutmadan sevgili arkadaşlar kür aralarında kür aralarında e, bir gün temiz su, bir gün arkadaşlar probiyotik e, ve bir günde genel vitamin verirsek e, iyi olur. Bunu da e, unutmadan buradan söylemek istiyorum. İç paraziti yaptık. Koksidiyoyu arkadaşlar kürümüze ekledik ve ardından iç parazitin ardından yaptıktan sonra bir antibiyotik arkadaşlar en az yedi gün antibiyotik geçmemiz. E, etken maddesi rondizol gibi zol grubu bir e, ilaç olması tedaviyi ne yapacak arkadaşlar? Güçlendirecek. E, özellikle antibiyotik verirken kafeste kum, taş gibi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kalsiyum içeren her şeyi kaldıralım. Çünkü bunun sebebi e, yan etki yapıyor ve ilaç etkisini e, azaltıyor sevgili arkadaşlar. Bu yüzden de buna dikkat ediyorum, ediyoruz. Evet, şimdi bunları uyguladıktan sonra ne yaptık? En son arkadaşlar mantar uygulamamıza geldik. Mantar uygulamamıza antibiyotikten sonra demin de bahsettiğim gibi geçiyoruz. Bunun da sebebi antibiyotik sevgili arkadaşlar e, mantarı azdırıyor. Antibiyotikten sonra kuşun düzelmemesinin sebebi ikinci bir mantar enfeksiyonunun çıkması. Bu yüzden mantar kürü eğer ki zaman varsa olduğunca e, uzun süre verilebilir. on gün kadar olabilir. E, bunda da Flukan kapsül sevgili arkadaşlar kullanabiliriz. Toz olduğu için çökme yapmaz, e, suya karışır ve altı gün yeterli olacaktır. Kursak, bağırsak tüm mantarı ne yapar sevgili arkadaşlar? Temizler. Evet dostlar, bu kürler bitince iki gün e, karaciğer koruyucu geçelim. Antibiyotik bildiğiniz üzere e, sistemdeki bütün yararlı bakterileri temizliyor ve e, bu yüzden antibiyotikten sonra zaman varsa üç gün probiyotik yüklemek gerekebilir. E, eğer ki zaman yok ise de mantar kürünü geçip bitiminde de e, probiyotik arkadaşlar verilmeli. Bu şekilde yapılan bir kür programının ardından sevgili arkadaşlar umarım ki e, herhangi bir sorun yaşamazsınız. Çünkü ben e, uyguluyorum düzenli bir şekilde. Hemen şöyle bir kameramızı değiştirelim. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi bunlara dikkat ettiğimiz sürece, düzenli bir şekilde e, yaptığımız sürece ne olacak? Kuşlarımız e, sağlıklı bir şekilde e, büyümeye, gelişmeye, üremeye e, devam edecekler. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece. Anlaşılabilir bir dilde size sistematik olarak e, sıralamasını arkadaşlar yaptım. İç parazit ilk uygulamamız, e, arkasından koksidiyoz geçiyoruz. Onun arkasından antibiyotik ve e, sevgili arkadaşlar mantar diye devam ediyoruz. E, kalem kağıdı alıp not almışsanız eğer ki ya da sıkıştığınız yerde açıp bu videoyu izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Bildiğiniz üzere ufak bir e, çekim stüdyosu yapmıştım. Fakat biraz dar olmuştu. Onu beğenmedim. Geçenlerde bir arkadaşımız da e, ne yapmış sağ olsun, e, bir taşınma işlemi vardı. Elinde böyle artan tahtalar vardı. Dedim bunları atma, çok düzgün. Bunlarla biz e, bir stüdyo yapalım kendimize dedim. Şimdi size onu da göstereyim. Ne yaptık? Hemen şöyle sevgili arkadaşlar bir çekim stüdyosu yaptık. Böyle ışıklarımızı koyduk. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların yanlarına da e, ne yapacağız? Bant çekeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde böyle açacağız. Açıyoruz. Kuşumuzu içeriye koyuyoruz sevgili arkadaşlar. Alttan bunu böyle döndürebiliyoruz da aynı zamanda. Şu şekilde döndürebiliyoruz da. Kuşumuzu içeriye koyduktan sonra şu şekilde kapatıyoruz. Herhangi bir sorun olmuyor. <clears throat> Evet, e, tüyle alakalı sorunlu kuşlarımız vardı. Bir önceki videomuzda sizlere onları da göstermiştik. Şimdi onları gösterelim. İyileşmeler başladı. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşlarımızın tüyleri çıkmaya başladı. Kendilerini toparlamaya başladılar. Şu şekilde. Sadece şu ortadaki kuşum kaldı arkadaşlar. Gerisi şöyle gördüğünüz gibi toparlanmaya başladı. Bir şu sondaki kuşum, bir de şuradaki dışarıdan gelen bir kuştu bana. Çoğunu ne yaptık arkadaşlar? Allah'ın izniyle kurtaracağız. Herhalde bir on beş güne kadar da hepsi sağlıklı bir şekilde tüylerine hakim olmuş olacaklar. Şöyle burada da görmüş olduğunuz gibi takımları artık dinlendirmeye çektim. Burada bir çek erkeğimiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hangi dişinin yanına atsak maalesef ki affetmiyor. Ee, gereken neyse yapıyor arkadaşlar. Öbürü de bu erkeğimizi de aldık dinlenmeye sevgili dostlar. Bu erkeğimiz de aynı şekilde. Dişiler arkadaşlar, ayırdığımız dişiler hangi erkeğin yanına atarsanız atın bunları da anında yumurtluyorlar. Bunların zaten biliyorsunuz hepsi sahiplendirilecek. Buradaki erkeğimiz şöyle dişimiz arkadaşlar. Bunu da şimdi alacağız. Ee, dişilerimizin yanına şöyle görmüş olduğunuz gibi üretime devam ediyoruz. Jumbolarımız burada bu şekilde. Gene burada arkadaşlar. Bunlar gidecekti zaten, size söylemiştim. Hafta sonuna yetiştiremedim ama bu hafta sonu herhalde veririm gibime geliyor. Burada da zaten takımlarımız çalışmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Evet, yararlı bir video olmuş olmasını dileyerek herkese iyi akşamlar diliyorum. Şimdiden e, hayırlı, bol bereketli tekrardan üretimler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın.